Olamayan ve çeşitli yöntemlere başvuran ama sonuç elde edemeyen çiftler için bir umut ışığı var. Bir tek merkezde uygulanıyor Türkiye'de şu anda, embriyoskop diye bilinen bir yöntem ve bu yöntemle ilk ikiz bebekler dünyaya gelecek. Onlar geri sayıyorlar. Biz de bu metodu belki de bir müjde olsun diye, bir umut olsun diye veriyoruz.
Ümidim yoktu. Şimdi iki tane çocuğum olacak.
Heyecanlandım dedim yani ben şimdi annem olacağım. Yani kaç seneden sonra, 14 seneden sonra annem olacağım diye yani şey yaptım, heyecanlandım yani.
Evlat hasretleri tam 14 yıl sürdü. 9 yıldır gitmedikleri doktor, uygulamadıkları yöntem kalmamıştı Habibe Önder Dinçoğlu çiftinin. Şimdi ise ikiz bebeklerini kucaklarına alacakları günü iple çekiyorlar. Onlara göre bu yöntem mucize, doktorlara göre ise embriyoskop sistemi, yani dinamik embriyo izleme sistemi.
Bizim tüp bebek tedavisinde yaptığımız anne ve babalardan aldığımız üreme hücrelerini laboratuvar koşullarına birleştirip büyütebilmek. Bu hücreleri inkübatörler yani sıcak fırınlar içerisinde tutmak zorundayız. Tabi inkübatörler kapalı ortam olduğu için embriyoların nasıl büyüdüğünü anlayabilmemiz için arada bir inkübatörlerden çıkartıp mikroskop altına bakmamız gerekiyor. Bu durumda inkübatörden çıkartıp mikroskopa götürdüğümüzde embriyoların zarar görme, dış ortamdan etkilenme olasılığı oluyor. Embriyoskop bu açıdan bize bir fırsat doğurdu.
Böylelikle embriyoya tamamen ana rahminde olduğu hissi veriliyor ve yine embriyonun dış ortamdan etkilenme ihtimali de en aza indiriliyor. Üstelik embriyoskop sayesinde anne baba adayları embriyolarının gelişimini saniye saniye takip edebiliyor.
Embriyolarını veya hayatın ilk başlangıç kısmından itibaren bebeklerini laboratuvar koşullarında takip edebiliyor. 20 dakikada bir fotoğraflar çekildiği için biz bu görüntüleri CD veya DVD'ye aktarıp hastalarımıza verebilmekteyiz.
Bu da anne baba adayları açısından anlatılamaz bir deneyim oluyor.
Sizin bir parçanız bu ileride çocuk olarak sizin kucağınıza gelecek. Çok farklı.
Embriyoskop sistemi özellikle ileri yaşlarda yumurta sayısı az olan veya sperm problemi olan aileler için gebelik şansını artırıyor.
Daha önce başarısız tüp bebek tedavisi olmuş hastalarda veya ileri anne yaşlarda embriyoskop bizim için daha faydalı olabiliyor.
Tabi baba adayı Önder Dinçoğlu'ndan bebek sahibi olmayı isteyen çiftlere bir de tavsiye var.
Siz çocuk sahibi olmadan zaten bir çocuksunuz. Çocuk sahibi olduğunuz zaman büyümüş oluyorsunuz. Çünkü sorumluluğunuz çok farklı derecede değişiyor hayatta. Çok fazla beklemesinler. Zaman kaybı bence ileride onlara 63 yaşında oğlunu askere göndermek gibi bir şey olabilir.
Değerli izleyenler, biliyorsunuz.